Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda pratiklerdeki çevrimiçi haritada parsel <laughs> sorgulama olayını anlatacağız. Kamupratik girdiğiniz verileri Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün yaptığı C B S sorgu sisteminde aktarıp tapu kayıtlarını gösterebiliyor, alabiliyor da, aktarabiliyor da, böyle bir özelliği var. Şimdi bunu göreceğiz. Pratiklerden çevrimiçi haritada parsel bul diyoruz ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Menüleri kapatayım. Görüleceği üzere önce şunu göstermek istiyorum. Girdiğiniz ağırlık merkezi koordinatlarına göre bu işi yapıyor. Önce bunu belirtelim. Ağırlık merkezi koordinatlarını coğrafi koordinat sisteminde atmayı biz daha uygun buluyoruz. I T R F E D L için yok ama I T R F atarsanız da algoritmalarımız bunu coğrafiye çeviriyor. Fakat hassasiyeti tartışılabilir. Biz örnek olarak Çanakkale Şehitler Anıtı'nı yapacağız. bir alt tire on beş parsel. Burada Kamupratik'teki parsel, ada parsel listeniz geliyor. bir alt tire on beş seçelim. Görüldüğü gibi parsel koordinatları aktarıldı dedi. Şu şekilde geldi. Bunu Wikimedia'da, Google'da, Yahoo'da, Bing'de vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Örnek olarak biz görüntüleyelim. Ölçeğini çok yakın dedik. Şu şekilde Çanakkale, Çanakkale anıtının Google Earth'te görüntüsü geldi. Bunu aşırı uzak deyip görüntüleyebilirsiniz. Şu şekilde. Bunların dışında şuradan da bu işlemi yapabiliyorsunuz. Wikimedia'nın bir özelliğidir bu. Buradan haritayı düzenleyebiliyorsunuz. Harita tipi seçebiliyorsunuz. Google Earth, Google Arazi, Open, OpenStreetMap. Mesela OpenStreetMap seçelim. Buradan birçok işlemi yapabiliyorsunuz. Bunun dışında bunu şu şekilde C B S sorgudan otomatik görebiliyorsunuz. Şimdi ekrana gelecek. Ufak bir hatam var. Görüleceği üzere biz ağırlık merkezlerini şuradan arttıralım. Ağırlık merkezini bu şekilde aktardık ve görüntüledik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.